Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bin iki yüz üzeri yeni T Y P atamasından bahsetmiş olacağız. Bakın bu size uygun değilse veya kafanıza yatmıyorsa bile anneniz için, babanız için, kardeşiniz için veya çevrenizdeki herhangi bir işsiz dostunuz için de tabii ki de tavsiye edebilirsiniz. Onlar başvurabilir. Hani size uygun değilse bile diğerlerine uyabilir. O yüzden lütfen dikkatli bir şekilde videoyu dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Size uygun değilse veya size uygun ilanları bekliyorsanız da lütfen tüm memur atamasından veya tüm işçi atamasından, kura veya işte K P S S'li, K P S S'siz bütün atamalardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlarım. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı bin iki yüz üzeri yeni alım yapacak. Bu sadece bir kısmı. Daha devamı gelecek. Farklı üç ile şu an ilan açılmış durumda. Bunların devamı geldikçe paylaşımını yapmış olacağım sizlere. Bu T Y P ne demektir? Bu T Y P toplum yararına program demektir arkadaşlar. İş gücü piyasasına uyumlarını gerçekleştirmek üzere geçici olarak açılan bir istihdam şekli olduğunu belirtmek isterim arkadaşlar. Katılım şartları nelerdir peki? Katılım şartları da kuruma kayıtlı işsiz olmak, on sekiz yaşını tamamlamış olmak, emekli ve malul aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Öğrenci olmamak lazım. Çalışma sonucu elde edilen hane gelirinin net asgari ücretin bir buçuk katını aşmaması gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Mesela şu anki hali hazırda asgari ücret sekiz bin beş yüz liradır. Bunun bir buçuk katı da on iki bin yedi yüz elli T L'yi geçmemiş olması gerektiğini vurgulamak istiyorum sizlere. Katılımcılar nasıl seçilecek peki? Kura yöntemiyle seçilmiş olacaktır arkadaşlar. Bunun haricinde katılımcılara hangi ödemeler yapılacaktır? sekiz bin beş yüz lira, yani asgari ücret, şu anki asgari ücret ödemesi yapılmış olacaktır. T Y P hangi alanlarda çalıştırılacaktır? Çevre temizliği, kamusal altyapı yenilenmesi, Milli Eğitim Bakanlığı resmi okullarında çalışmalar veya farklı diğer tüm görevlendirmeleri de sizler ele alabilirsiniz arkadaşlar. T Y P uygulama süresi kaç aydır? Normalde bu sekiz veya dokuz aydı ama bu seneki atamalar biraz değiştirildi. Bunu ikiye bölmüş oldular. İki farklı ilan açılmış durumda. Zaten biliyorsunuz ikinci dönem başlamadan önce başvurular alınıyor. Başvuru sonuçlanıyor ve ikinci dönem açıldığı takdirde okullara sizlerin ataması gerçekleştirilmiş oluyor. dört dört buçuk aylık bir süreç sizler çalıştırılmış olacaksınız arkadaşlar. T Y P'den ikinci kez yararlanmış olacak mıyım peki? Şu an hali hazırda çalışmışsan üç ay beklemen gerektiğini vurgulamak istiyorum. Pekala, yirmi sıfır bir iki bin yirmi üç tarihiyle gelen ilanlara baktığımız takdirde Kahramanmaraş'ta farklı yerlerde, farklı ilçelerde atamalar mevcuttur. Kastamonu'ya yine farklı yerlerde atamalar mevcuttur arkadaşlar. Merkeze beş yüz yirmi personel ataması yapılmış olacaktır. Bitlis'te ise Ahlat yine elli personel ataması yapılmış olacaktır. Başvurmak istiyorsanız da şuraya tıklayarak şuradaki başvuru sekmesinden izlemiş olacaksınız. Bakın direkt T Y P'ye geliyorsunuz. Başvuru yapılacak il hangisi ise, mesela şu an hangisi açılmış? Kahramanmaraş. Hemen G yazdığınız takdirde direkt olarak Kahramanmaraş'a gelmiş oluyorsunuz. Ve hemen akabinde ara butonuna tıklamış olacaksınız arkadaşlar.
Ara butonuna tıklayıp da bütün ilanların hepsini görüntüleyebilirsiniz. Veya sizler mesela nerede yaşıyorsunuz? Adana'da mı yaşıyorsunuz? Adana'yı hemen seçiyorsunuz. Açılıp açılmadığında kontrol edebilirsiniz. Mesela şu an herhangi bir kayıt bulunmadı. Henüz ilana açılmamış durumda. Şu an için bu üçü açıldı ama ilerleyen dönemde daha da fazla açılmış olacağını net bir şekilde belirtmek istiyorum arkadaşlar. Açıldıkça, bilgisi geldikçe bunun bilgisini sizlere vermeye devam edeceğim. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Şu an için kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.